Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün bu yeleği yapacağız. Ben bunu ördüm. 40 ilmekten başladım. İpim kalını da bu ipim 3,5 şiş ile ördüm. Yüzünü ben işledim bunu. Şimdi bu ipim ince, 45 ilmekten başladım. Beyazı 40 ilmekten başladım. Bunu da aynı 3,5 şiş ile örüyorum. 5 tane lastiğimizi haraşo örüyoruz. Ondan sonra düz örüp gideceğiz. Tersleri ters, düz, düz yandan düz, ters yandan ters öreceğiz. Bunu 56 sıra örelim gelelim. Sağ tarafını ördüm. Ben ince sol tarafını öreceğim. 7 haroşa var önünde. Ben bunu öreceğim. Onun kesmesini göstereceğim. Yakaya geldiğimizde. Benimle örün gelin. Yakada görüşürüz. Ben bu ipi BİM'den aldıydım. Ören bayan. İpiniz ince ise 45 ilmekten başla. Benim ipim inceydi, 45'ten başladım. Beyazı 40 ilmekten başladım. O ipim kalın olduğu için.
Hiçbir şey yapmayacaksınız. Ters yandan ters, düz yandan düz öreceksiniz.